Cenaze namazı için bir araya gelen cemaat, musalla taşına konulan cenaze cemaatin önünde olacak şekilde kıbleye doğru saf tutar. Böylece saf düzenine geçildikten sonra cenaze namazı kılmak için niyet edilir. İmam olan kişi Allahu Teala'nın rızası için orada bulunan cenazenin namazını kılmaya ve o cenaze için dua etmeye niyet ederek namaza başlar. Cemaat ise Allah rızası için o cenaze namazını kılıp onun için dua etmeye ve imama uymaya niyet eder. İmam niyette o cenazenin erkek veya kadın, kız veya erkek çocuk olduğunu belirtmelidir. Diğer namazlarda cemaat içinde kadın bulunması durumunda imamın kadınların içinde imamlığa niyet etmesi gerekli olduğu halde bu namazda kadınlar için ayrıca niyet etmesi gerekmez. Çünkü rükûlu, secdeli bir namaz değildir. Sadece cemaata niyet etmesi yeterlidir. Namazın niyet sonrası aşamaları şöyle özetleyebiliriz. İmam Allahu Ekber diyerek tekbir alıp ellerini namazda olduğu gibi bağlar. Cemaat de gizlice tekbir alarak ellerini aynı şekilde bağlar. Bu tekbirin arkasından hem imam hem de cemaat Subhaneke'yi ve Celle Senayüke ile birlikte içlerinden okurlar. Sonra imam ellerini kaldırmadan Allahu Ekber diye açıktan tekbir alır. Cemaat de ellerini kaldırmadan gizlice içinden tekbir alır. Bundan sonra hepsi içlerinden Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okurlar. Tekrar aynı şekilde Allahu Ekber diye tekbir alınır. Bu tekbirden sonra ölüye ve diğer müminlere cenaze duası okunmak için niyet edilir. Cenaze namazı esas itibariyle duadan ibaret olduğu için bu duaları Arapça okumak şart değildir. İsteyen bu şekilde Arapça okuyabilir, benzer anlamda başka dualar da yapabilir. Her ikisini yapma imkanı sahip olmayanlar ise bu dualardan kendi dilindeki anlamlarını okuyabilecekleri gibi Ölüye rahmet dileğini içeren ifadelerde bildiği gibi dua yapabilir. Bu duadan sonra yine Allahu Ekber denilip tekbir alınır ve arkasından önce sağa sonra da sola imam yüksek sesle, cemaat ise kısık sesle selam verirler. Böylece cenaze namazı tamamlanmış olur. Zaten cenaze için yapılan bir dua olduğu için dua tamamlanmış olur ve Rabbim inşallah o duayı cenazenin, o merhum veya merhumenin günahlarına kefaret eylesin diye dua ederek namaz tamamlanmış olur. Ondan sonra defin hazırlıklarına geçilmeye başlanır.